Bugün de Kazee mağazasında sizler için yeni gelen modellerimizle karşınızdayız. Yine bir standımızı oluşturdum. Genellikle büyük beden, yarasa kesim modellerimizi göstereceğim. Şimdi sizler için hemen ilk modeli de ben üzerime giydim. Her zaman bir tane modeli sizler için üzerime giymeye çalışıyorum. Bu modelimiz düz kesim, beden olarak small, medium, large olarak geldi. Hem Swarovski kristal taş işlemelerini hem sim detaylarını görebilirsiniz. Kumaş olarak elit viskon, ürünümüz triko. Şu şekilde iç bölgesinde ürünümüzün kumaşıyla ilgili ve yıkama talimatı ile ilgili bilgileri alabilirsiniz. Ben sizler için siyah rengini giymeyi tercih ettim. Ürünümüzde renk seçeneklerimiz mevcut. Ürünlerimizin üretimi bize ait olduğu için fabrikamızdan genellikle renk skalasıyla birlikte ürünlerimiz mağazamıza gelmekte. Bizler de sizler için tanıtıyoruz modellerimizi. Gördüğünüz gibi diğer renklerinde de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu kristal taş işlemeleri kullanılmış. Sizler de butiğinizde dilerseniz büyük beden, dilerseniz küçük beden, basic grubu, mont, kaban, gömlek, pantolon, kadın giyim üzerine ne tarzda ürünler satıyorsanız hepsini firmamızda bulabilirsiniz. Bir diğer yeni gelen modelimiz yaka bölgesinde full leoparlı kristal taş işlemelerini görebilirsiniz ve aynı şekilde bilek bölgesinde. Beden aralığı large x large, 2x large olarak yine oldukça fazla renk seçeneğimiz mevcut. Her gün sizler için bir grup ürünümüzü gösteriyoruz veya bu şekilde fabrikamızdan yeni gelen modellerimizi tanıtıyoruz. Toptancı olduğumuz için stok durumlarımız hızlıca değişiyor. Siz butik sahibi müşterilerimizin de elimizden geldiğince sahip olduğumuz model skalasını görebilmesini istiyoruz. Zaten YouTube videosu çekiyoruz sizler için. Instagram'da ürünlerimizi tanıtıyoruz. Kazee.com.tr, Kazee Official Instagram sayfalarımız, dünyada her yere toptan olarak ürünlerimizi gönderiyoruz. Kargolar aracılığıyla. Eğer İstanbul'da gelebilecek fırsatınız varsa Laleli'de iki tane mağazamız var. Mağazamıza gelerek toptan olarak alışveriş yapabilirsiniz. Eğer gelebilecek fırsatınız yoksa WhatsApp üzerinden dilerseniz modelleri gönderebiliriz. Dilerseniz de görüntülü olarak görüşerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Daha sonra bulunduğunuz ülkede kargosuyla birlikte sizlere modelleri yine göndeririz. Nasıl alabileceğinizin, serilerimizin kaçlı olduğunu, kumaşıyla ilgili veya bedenleriyle ilgili tüm bilgilere WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir diğer yeni gelen modelimiz şöyle yine sim detaylı, baskılı ve Swarovski kristal taşlar işlenmiş bisiklet yaka, beden aralığı large x large, 2x large yine düz kesim bir modelimiz. Düz kesim, yarım yarasa, tam yarasa pek çok modelimiz mevcut. Bisiklet yaka, dik yaka, boğazlı, hangi tarzda ürünlerden sipariş vermek isterseniz. Serilerimiz genellikle üçlü oluyor. Toptan alışverişlerde bir renk, 3 beden şeklinde. Bazı modellerimizin serileri dörtlü olmakta. Beden ve renkleri karıştıramıyorsunuz. Ürünlerimizde iade veya model değişimi yapmıyoruz.
Şu şekilde. Oldukça fazla çeşidimiz mevcut. Oldukça fazla renk seçeneğimiz mevcut. Taşlı modellerimiz, nakışlı modellerimiz, basic grubumuz. Eğer ağırlıklı olarak alt giyim üzerine kadın giyim satışınız mevcutsa yine pantolon taytlarımız, kaplanlı, sade, taş işlemeli, nakışlı, üst grup ağırlıklı olarak satıyorsanız yine triko, gömlek, yaz sezonu için penye. Üretim de bize ait olduğu için Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız olduğundan dolayı da oldukça fazla çeşit model gelmekte. Nakışlı modellerimizden bir tanesi. Yine ışıl ışıl oldukça şık yarasa kesim modelimiz. Beden aralığı large X large 2X large. WhatsApp üzerinden de özellikle istediğiniz tarzda modeller varsa ve elimizde mevcutsa yazarsanız WhatsApp üzerinden de sizlere model gönderimi sağlarız. Türkiye'nin en seçkin butikleriyle çalışıyoruz toptan olarak da. Sizler de firmamızı ilk defa görüyorsanız, butik sahibiyseniz, toptan olarak alışveriş yapmak istiyorsanız hemen WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Son olarak da yine yarasa modellerimizden hem ön bölgesinde Swarovski kristal taş işleme detayları var hem de şu şekilde baskılı bir modelimiz, çiçek işlemesi baskısı mevcut. Bel bölgesi ve bilek bölgesi lastikli. Yarasa modellerimizde genellikle bilek bölgesi ve bel bölgesi lastikli olmakta. Yine diğer renklerde de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Large X large, 2X large bu modelimizin de beden aralığı. Hem small medium large hem large X large, 2X large grubumuz mevcut. Zaten sizlere ürünlerimizi gösterirken genellikle renk seçenekleri ve beden skalalarıyla birlikte gösteriyoruz. Sizler için farklı çekimler yapmaya devam edeceğiz. Bugün yeni gelen modellerimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere.